Karla kaplı Erciyes'in zirvesi. Bir başkadır Kayseri'nin heybeti. Orada doğmak övünmenin sebebi, asaletin başka senin Kayseri. Ticareti çekirdekten bilirler. Almayı da satmayı da severler. Pazarlıksız mal alınmaz derler. Asaletin başka senin Kayseri. Dini bütün vatanperver insanı. Asildir, merttir Kayseri evladı. Tartışılmaz hiçbir zaman zekası, asaletin başka senin Kayseri. Pastırmayla sucuğun var mı emsali? Mantı olur her evin baş yemeği. Erciyes'ten gelen sudan içmeli, asaletin başka senin Kayseri. Bir nöryon bin laf yerine geçer. Konuşurken şivesi de mest eder. Uyanıktır, sözünü bilerek söyler. Asaletin başka senin Kayseri. Gördü herkes Kayseri'nin gülünü. Hayran oldu, sevdi onun özünü. Hoş eyledi memleketin gönlünü. Asaletin başka senin Kayseri. Vay kadan alayım senin Kayseri. Taşına, toprağına kurban olayım emi. Önder de bu şehrin bir neferi, asaletin başka senin Kayseri. Hepinize teşekkür ediyorum.